Merhaba arkadaşlar.
Yoksa
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
elini bıraksanız hanımefendi.
Yani bitirmeye çalışıyoruz. Şey, ben bir e, odun toplayarak yine başta başlayacağım arkadaşlar.
Yani bunda kapışacaksınız. Yani ofisteyiz galiba. Adresiniz yeni.
Biraz odun toplayıp geleyim.
Oturuyoruz.
Arkadaşlar dokuz tane odun topladım geldim valla. Arkadaşlar. Bu şimdi bu odunları <laughs> her zaman gibi şöyle hemen dönüştürelim. Çubuk yapalım. Tamam, bu kadar yeter. Bir tane crafting ta-, crafting table. Eşya yapma masası yazıyor ama çakma değil arkadaşlar. Niye böyle ben diyeyim. Bedrock'ta böyle mi? Bu arada sürüm Bedrock. Şimdi arkadaşlar e, eşyalarımızı yapalım. Ben sadece balta, kazma, kılıç yapıyorum. Bedrock'ta kılıç daha fazla vuruyor. Öbür eşyaları çoğunlukla yapmıyorum. Bunu kıralım. Ben taş eşyalar yapıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar biraz topladım. Yani biraz otuz dokuz tane topladım. Şimdi arkadaşlar taş eşyalarımızı da yapalım. Tamam. Allah. Pardon arkadaşlar. Şunu alalım. Baltamızı da. Tamam arkadaşlar. Buğdayın yerini aldım. Şimdi bunu kıralım. Tabii ki de yemek de lazım bize. Yemek kasıp geliyorum arkadaşlar ben. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar. Biraz şey kastım. Ee, odun kırdım, yatak yaptım. Arka Allah koydum. Neyse zaten gece oluyor arkadaşlar. Orada dursun. Buradan çok ayrılmayız. Yemek de topladım arkadaşlar bayağı bir. Şimdi biz bir o yemekleri pişirelim. İki tane kömürüm vardı. Çok pişiremem. Kömür bulamadım çok. Yani neredeyse hiç. Arkadaşlar bunları biz bir pişirelim. Yakıt. Arkadaşlar pişmiş koyun eti. Allah. Tamam. Biraz az. Dur ya. Biraz az koyun etimiz olacak ama mecbur. Odunumuz yoktu. Sonraki hedefimiz köy bulmak arkadaşlar. Ben niye burada bir köy? Bunlar pişerken siz de abone olun arkadaşlar. Gece olmuş bu arada, biz uyuyalım.
Uyudum arkadaşlar. Bakalım pişmiş mi? Pişmemiş. <laughs> Oo, bayağı bir pişirmiş bu arada arkadaşlar. Bir tane kömür. Bayağı da iyi pişirmiş. Bu arada arkadaşlar tableti bir şey olduğu yandan. Allah! Bebek zombi kaç arkadaşlar, kaç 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 kaç. Kaç vallahi bunlar beni kovalar. Demir mi çıktı? Demir çıktı. İçine demir pişmiş. Ne alaka arkadaşlar? Size hiç böyle bir şey oldu mu? İçine pişmiş demir çıktı zombinin. Nasıl oldu ya? Neyse. Pişmemiş hala ya. Ne bekleyeceğiz ya? Neyse siz abone olursunuz arkadaşlar. Bayağı da süre verdim size. Tamam. sekiz. dokuz. Neredeyse pişmiş. Odunlarımız... Ay odun diyorum. <laughs> Kömürlerimiz bitmiş. Tamam. on. Yeter. Benim arkadaşlar açlığım bayağı bir gitmiş. Nerede bizim o şeyimiz, etimiz? Tamam. Arkadaşlar köy bulacağım ki saman balyasından daha çok yemek elde edebilirim. Çünkü yemek önemli. Yani. Yiyelim arkadaşlar. Bayağı bir doldurmuş açık bu arada. Kalbimiz de bayağı az. Neden az o kadar ben de bilmiyorum da. Arkadaşlar şimdi yatağımızı bir kıralım. Bu arada e, bu, bu videoda bitiremem büyük ihtimalle oyunu. Part ikisini çıkarırım. Şimdi ben e, böyle dümdüz yürüyüp arkadaşlar yatağımı kırmışım. Kırmışım. Bir tane köy bulacağım arkadaşlar. Hadi bir bana kolay gelsin verirsiniz arkadaşlar herhalde. Arkadaşlar köy bulmaktan vazgeçtim. Çok e, arıyorum yani de. Biz en iyisi bir mağaraya girelim arkadaşlar. Mağara arayalım. Bu arada arkadaşlar büyünün, büyünün yani nasıl kapatılacağını bulamadım. Gece görüşü aldım da sizi görün diye. Yaratıcılıktan bir. Başka hiçbir şey almadım, o konuda merak etmeyin. Tamam. Maden. <laughs> Ben bir maden bulup geliyorum. Ama ben yaratıcıda kalmışım. Ben bir maden bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öylesine gezerken kocaman bir, yani gezerken dediğim altıma kazarken kocaman bir maden buldum arkadaşlar. Yani çok da büyük değildi. Bunlar bana geliyor ya. Arkadaşlar ölürsem çok sıkıntı olur. Part ikisini çıkarırım mecburen. Çünkü ben yani bitirebilecek kadar pro değilim daha arkadaşlar. Kötü oynuyorum da. Düzgün bir demir memir çıksın bari ya. Zombi geliyor zaten. Gel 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 gel. Biraz korkan da arkadaşlar. Allah.
Şöyle şöyle sana da sana da sana da sana da. Aha öldü. Sen de öldün. Patates çıktı içinden ya. Nasıl? Nasıl çıkıyor patates? Slime da tabii. Bir şey yapamaz o küçük slime küçük. Aha demir. Altın kasklı zombi var. Oha. İç içe. Tamam gel gel. Gel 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 gel. Oh gel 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 gel.
Alo.
Allah.
İyidir abi, ne olsun. Sen nasılsın?
Allah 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 Allah. Gel gel gelme gelme gelme.
İyi vallahi iyiyim. Yoğun bayağı hallettim ya.
Gelme gelme.
Yarın da var da yarın şey yaparız.
Cadı var. Cadı sıkıntı.
Gelirim yani, çakarız.
Cadı sıkıntı. Büyü atar o.
Vallahi dokuz on gibi geleyim işte. Tamam tamam. Sen or- orada mı olacaksın sen?
Allah. Cadı var da gitti mi? Umarım gitmiştir.
Tamam tamam tamam, çakıverdim. Tamam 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 tamam.
O cadı şurada, beni görme, beni görme.
Tamam, yarın hallederiz. Hadi görüşürüz, hadi görüşürüz.
Sadece şuradaki demirleri almak istiyorum.
Hadi sağ ol.
Cadı bey, cadı bey, cadı hanım. Sadece şuradaki demirleri alıp ham demirleri alıp gideceğim ya. Ne olur bana bir şey yapma. Gelip yanıma beni dövme. Şunu da hızlıca alayım, biraz tehlikeli ama. Allah Allah geldi işte. Korktuğum başıma geldi. Koş. Koş. Lavacı arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar. Bunun part ikisini çekeceğim. Görüşürüz hadi. Herkese görüşürüz.